Evet arkadaşlar, yeni Minecraft yüklemişim. Girelim Minecraft Real. Yani Minecraft denemeyin. Hadi bakalım. İzin ver. Lan verme amına koyayım, ne vermiş. Neyse lan boş ver. Virüs yükleniyor da. Neyse, tarama şeyi var sonuçta, güvenlik. Daha bunda iki dakikada yüklendi direkt, altmış yedi oldu. Çok oldu. Oha. Aa, bu yeni gelen Among Us değil mi? Ne Among Us'u lan? Huzurlu diyelim. Huzurlu diyelim ya, huzurlu olsun. Ya zombi falan oluyor. Ya tamam, ben onlardan bir beş otuz bir.
Keşke etmeseymiş. Keşke elleri kırılsaymış da yapmasaymış ama yapmış. Kötü bir niyeti yokmuş ki.
Hadi hadi. Yükleniyor diyorsun da bir saat şu da olmadı. Neyse.
Onun cezası bu kadar ağır olmaz zorunda. Hiç mi bir geri dönüşü yok?
Eh.
Bu kadarcık küçücük bir hatanın bedeli bu kadar ağır olabilir mi?
Abi şu neydi lan şunun adı, şu beyaz. Onun ismini unuttum. E, ismini lütfen yorumlara yazın. Sarı kırmızı aslan yollarına bak aslan cambom Galatasaray. Ya ben Beşiktaşlıyım, ne Galatasaray'ı ya. Millet diyecek abi sen Galatasaraylısın. Sen Beşiktaşlıysan biz senden abonelik çıkıyoruz. Der millet şu an. Yani isteyen değil. Millet mi?
Özür dilerim. Ben karşınızda
Yani kardeşim bir yıldır yüklenmiyor lan. Az önceki oyuna çok yavaş yükleniyor dedik de sen daha şeymişsin. Ne diyor? Minecraft'tayken bile karnınız acıkır bu yüzden. Lan ben bu modu hatırladım.
Geleceğim çok yakın. Kavuşmamız çok yakın oldu.
Ya aga.
Sabah olsun.
Lan evet, şu ileride köy vardı.
Kavuşacağım size, tamam mı?
Lan
Doktorlar çok iyi ettiler beni.
gitmesem ki köye.
Sabah olsun. Gelip alacağım sizi, tamam mı?
Ya ben bu deneme sürümünü hiç sevmiyorum ya. Ha, deneme sürümü iyi de bu ne? Hep aynı bak aynı. Ha. Aman neyse lan beleş. Ha, ekmek yapalım. Ekmek. Ekmek yapmak için bu şeyler lazım.
Güzel kızım.
Hadi koş koş koş.
Hadi koy kapını bakalım. Ablam oldu.
Bismillah.
He? Aferin benim kızıma be. Aferin.
Tamam, altı tane şundan yok, sekiz.
Söylerim tabii.
Olmuş.
Küçük kurbağa. Küçük kurbağa.
Kuyruğum yok.
Kuyruğun nerede?
Kuyruğum yok.
Kuyruğun yok.
Aman tanrım, kuyruğu yok kurbanın.
Kuyruğun
Ne kadar normal bir şey.
Kuyruğun nerede?
Kuvak vak vak.
Abi ben onu flütle bile çalıyorum.
Kuvak Kuvak vak vak vak.
Yani kuvak vak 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 ama.
Kuvak vak vak vak.
Aynen. Buğdayları da. O çiftçi merhaba.
Lütfen artık bunları. Birkaç merak ediyorum ama gelişmiyor telefonda arkadaşım sana. Lütfen dedim.
Ben alacağım lan onlar piç. Takas ya. Sik. Aa yatak. Ya bir ev buluruz en sonunda. Tam çalışma masası lazım bana. Ben bir evden şöyle de.
Dikkatli olun. Nasılsın? Sütü aklına fazladan bir şey istemiyoruz. Demir. Kaldır retraktörü. Hadi gel bakalım. Görelim bakalım işe yaramış mı? Çok dikkatli. Yavaş.
Aa ekmek teknemiz oldu.
Yavaş.
Ekmek kasıyorum ha.
Güldü. Gördünüz mü? Çok güzel güldü.
Neyse yarın devam etsek.
Arkadaşlar elinize sağlık. Sağ olun hocam, sizin de. Bunun adı? Demek.
Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ama yarın devamı gelecek. Ha bugün de gelebilir de bu ne lan? Sil. Silsene kardeşim. Tamam şu an. Evet yarın öbür gelecek de beş dakika mı olmuş?